Ha, powerbank'miş. Selamlar dostlar. Biliyorsunuz Marmara'nın dip serilerine başladık. Bugün de Ortaköy'deyiz. Boğaz'dayız. Boğaz'a dalış yapacağız. Şimdi dalışı hazırlık yapıyorum. Şimdi tam dalışa hazırlanırken, yani suya girecekken İstaç'tan görevliler geldi. Dedi ki bugün dalgıçlar da gelecek. Bugün şansımızı dalgıçlarla beraber gireceğiz. Birçok dalgıç gelecek. İstaç'tan Marmara'yı temizlemek için mükemmel oldu. Zaten anlatmak istediğim buydu. Temiz bir Marmara Denizi. Çünkü denizler hepimizin, hepimiz kullanıyoruz. Sadece senin, onun, bunun, şunun değil. Hepimizin denizi. O yüzden denizlerimizi korumalıyız. Bugün de tam o güne özel bir durum oluştu. Birazdan dalgıçlar da gelecek. Onlarla birlikte ben de dalacağım. Böyle toplu bir dalış olacak. Güzel olacak. Bakalım, bekliyorum ben de onları. Dostlar, şimdi daha yeni buradan girdim. İçeride bir telefon ya da iPad var. Ha, powerbank'miş. Bak. Powerbank'imiz oldu. Daha dalar dalmaz. Dakika bir gol bir. Boğaz'dan powerbank. Dakika bir gol bir. Bunu burada Furkan sana vereceğim kardeşim. Şunu şöyle çekeyim. Bak şöyle.
Ay. Ah. Stop. Gidiyor, el salla. Bay bay.
Dalmaz ben şurada biliyorsunuz power bank buldum. Burada herkes fotoğraf çekildiği için telefon, cüzdan, gözlük vesaire çok düşme ihtimali oluyor. Hatta onlar bile düşebilir bak birazdan. Burada herkes gelip fotoğraf çektiriyor. O yüzden de burada çok şey düşüyor denize. Amacımız da bu zaten. Denizin dibinde neler var size onları göstermeye çalışıyorum. Diğer önümüzdeki haftalarda, bölümlerde zıpkınla dalış yapacağım. Zıpkın avı yapacağım. Onlar önümüzdeki bölümlerde olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ki diğer bölümleri de hem kaçırmamış olursunuz. Çok turistik bir bölge. O yüzden herkes geliyor. Bu uçta şu burunda resim çektiriyor. Doğal olarak da ne oluyor? Onun dibinde telefon, iPad vesaire ne varsa buluyoruz. Bak dalar dalmaz kafamı bir soktum powerbank. İstanbul'un taşı toprağı altın derler. İstanbul'un taşı toprağı telefon, iPad, powerbank. Bir sürü az önce dalgıçlar da dalgıçlar da az önce bak hatta şimdi açıyorlar. Gel gidelim. Onlar da telefon çıkardılar. Biliyorsunuz bugün ben buraya dalışa gelmişim. Tesadüf eseri. Bugün de burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve İstaç Deniz Çevre Koruma Günü ile ilgili, işte Marmara Denizi'nin Koruma Günü ile ilgili bugün sekiz Haziran Çevre Haftası'dan dolayı böyle bir dalış etkinliği varmış. Ben de denk geldim. Enes de tüple daldı değil mi Enes?
Sanayi dalgıcıyım ben.
Sanayi dalgıcı.
Evet.
Kaynak yapıyorsun su altında.
Su altında yapılacak her işi biz yapıyoruz.
Su altı inşaatlarından tutun, liman inşaatlarına, iskele yapımından boru hatlarına, kablo hatlarından tutun, kesim, gemi kurtarma, batık çıkarma, her şeyi biz yapıyoruz.
Her şey. Süper. Ben de dedim ki az önce şimdi daldılar burada, gördünüz siz de. Ne var mesela en enteresan ne buldun?
Ya yangın tüpü buldum, yangın dolabının komple hepsini buldum.
Yani
Bir dalışta karşımıza yine motosiklet çıktı.
dolabı.
Burada da çıkardık zaten birkaç tane.
Motosiklet şurada, evet gördük, onu çektim. Şurada motosiklet var.
Martı buluyoruz.
Martı mı?
Scooter, scooter martı, evet.
Ha, martı scooter, ha okey. Evet.
Onlar karşımıza en aktif çıkan bunlar. Bozuk para, büyü çıkıyor.
En çok o mu? Bozuk para.
Büyü çok buluyoruz diyoruz.
Büyü mü?
Aynen. Yani büyü yapıyorlar ve
Aa, büyü. Bildiğimiz büyü şey mi?
kavanozun içinde işte saç, muska, işte yazılar, işte bir bez parçaları, böyle şeyler çok buluyoruz.
Yazılar falan.
Nasıl oluyor?
Abi falan.
Enteresan hayvanlar görüyoruz. İşte burada mako köpek balığıyla karşılaştık.
Ne gördün?
Mako tehlikeli bir tür. Bizim denizlerimizde köpek balığı çokça bulunuyor. Büyük beyaz da var hatta denizlerimizde. Büyük orkinos sürülerinin ya da yazılı toriklerin peşinden geliyorlar. Açık denizlerden, Akdeniz'den, Ege'den büyük beyazlar da geliyor buraya. Daha önceden de yakalanmıştı zaten burada. Ben de bir tane mako gördüm. Cam göz de hep görüyoruz, cam göz köpek balığı.
Cam göz var.
Ama pek bir zararı yok. Yani insana saldırmıyor.
Saldırı falan olmaz.
İnsana saldıracak bir tür var, o da mako. Onun iki metresiyle karşılaşmıştım Antalya'da.
Abi ne hissettin?
Gece. Yani o an sadece sudan çıkmak istiyorsunuz yani.
<laughs> Hissettin.
Mako olmasa izlerdim. Daha önceden köpek balığı da besliyordum.
Evet.
Yaptığım bir ara işim oydu, köpek balığı beslemekti. Ama mako çok sadece insana değil, herhangi bir parlak her her şeye saldırabiliyor. Yani benim saatimin yansımasına ya da maskeme bile saldırabilir.
Öyle mi?
Köy sahil tarafında bir yetmiş yüz arası bir yunus sürüsünün arasına girdim de girmek zorunda kaldım.
Girdi.
Onlar benim yanıma geldiler iş yaparken.
Ha.
Ben de Yunuslarda biraz tehlikeli hayvanlar oluyor aslında.
Sen orada ne yapıyordun? Denizin alt.
Benim gemi altında bir kaynak işimiz vardı, onu yapıyordum.
Gemi altında kaynak.
Evet.
Abi nasıl? Çok zor bir iş. Suyun altındasın ve kaynak yapıyorsun.
Evet.
Çok saygı duyduğum bir iş yani. Vallahi zor bir iş.
Biraz işçilik gerektiren bir
Vallahi helal olsun. Çok zor bir iş. Normalde kaynak zaten zor bir iş ama suyun altında olan her şey zor. Çünkü suyun bir gücü var.
Evet.
Öyle
Doğal ortamımızda değiliz öncelikle.
evet, insanoğluna ait olduğu bir ortam değil çünkü.
Ayaklarımız yere basmıyor.
Nefes alamıyorsun. Yani şu hareket, siz de herkes biliyor zaten denize girdiği zaman yavaş hareketlerin oluyor.
Yani. Evet.
Ve doğal olarak daha çok efor da sarf ediyorsun.
Bir yoğunluğun içinde.
Suyun üzerinde giden, su yüzeyi temizleyen tekneler var. Böyle paletleri var, onlarla çekiyorlar.
Evet.
Fakat şöyle bir şey. Bir torba denize düştüğü zaman içi suyla dolduğu zaman o dibe çöküyor.
Evet.
O torba yüzeyde kalmıyor belli bir süre sonra. O suyu dolarsa eğer içine, denizin dibinde bir sürü torba var. Yeşilköy'de ben çok gördüm daldığımda. Yeşilköy'ün bütün o kayıkların her yeri torba. Poşetler su dolunca dipte oturuyor. Yüzeyde yakaladığını alabiliyor.
kırk beş dakika içinde çıkan malzeme. Bunu karada bu kadar çok bulamazsın belki kırk beş dakikada.
kırk beş dakikada evet.
Yani durum bu.
Ama bir şey soracağım Enes.
Evet.
Ben bir dakikada buldum powerbank'i.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs>
Abi oğlum bu kadar denk gelmedi. Kafayı bir soktum. Aa dedi power bank. Çok iyiydi. Furkan dedi ki hemen kamerayı aç. Üst kamerayı.
Martı'yı da ben öyle bulmuştum. Böyle sahilde gezi, gezinirken Caddebostan'da gözümle gördüm. Havada sıcaktı. Hatta bir geçen hafta Martı'yı bulduk.
Aa,
Martı'yla da iletişime geçtik hatta. Gelip aldılar bizden, öyle biraz da hediyeler falan verdiler.
Aa burada. Aa eyvallah.
Kutu hazırlamışlar. Öyle.
Enes'le videolar çekeceğiz dostlar.
Evet.
Enes çok enteresan, zor işler yapıyor. Suyun altında işler yapıyor. Yani kaynak, kesim, gemi kurtarma vesaire. Onunla da önümüzdeki dönemde videolarımız olacak. Enes'in neyin vardı? Sosyal medya adresini söylemek istersen.
Yani Enes Erel adım.
Enes Erel.
Instagram'da da öyle aratabilirler. Enes Erel.
Instagram'da da aratın Enes'i. Enes de paylaşımlar yapıyor. Sualtı kaynak vesaire işlerle ilgili.
Evet, profilimde öyle videolar da var.
Değil mi? Süper.
Bakabilirler.
Bak mesela şu alet. Şu alet yüzeyde ne varsa alıyor. Yüzeyde ne varsa alıyor ama yüzeye inene kadar. İndikten sonra bir daha artık işte biz onları veya dalgıçlar veya böyle çevre gününde herkes bir şekilde dalıp alıyorlar. Enes gel, sana teşekkür ederim.
Evet. Ne demek, ben teşekkür ederim.
Çok güzel adam. Ben bayıldım Enes'e. Biz burada bayağıdır, saatlerdir buradayız.
Evet.
Ee, artık videolarda da beraber olacağız Enes'le.
Güzel videolar çekeriz diye umuyorum. Çekeriz hatta.
Aynen. Bence de inşallah çekeriz. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Vallahi harikasın. Dostlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Denizde kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz.